Merhaba arkadaşlar, Parlayan Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf Fen Bilimleri test soruları yapacağız arkadaşlar. Bugünkü konumuz kütle ve ağırlık ilişkisi. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Kütle ile ilgili eşit kollu terazi ile ölçülür. Doğru. Değişmeyen madde miktarıdır. Doğru. Birimi Newton'dur. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. O ağırlığındır. İfadelerden hangisi doğru? Cevap C arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçelim. Yanda iki özdeş cismin asıldığı iki dinamometre verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru seçenektir? A. İki dinamometrede hassas ölçüm yapar. Hayır arkadaşlar, bu hassas ölçüm yapar. Bu ise duyarlı ölçüm yapar. Bu yanlış. B. B dinamometresi hassas ölçüm yapar. Hayır arkadaşlar, bu duyarlı ölçüm. C. A dinamometresi duyarlıdır. Buna hassas dedik. Bu da yanlış. D. A dinamometresi hassastır. Evet arkadaşlar, cevap D oluyor. Şimdi arkadaşlar boşluk doldurma yapacağız. Soru 3. Boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir arkadaşlar. Yer çekimi dünyanın her yerinde nokta nokta doğrudur. Neye doğrudur arkadaşlar? Yerin merkezine doğrudur. Bir cismin dünyadaki ağırlığı aydaki ağırlığının yaklaşık kaç katıdır arkadaşlar? 6 katıdır. Kütle neyle ölçülür arkadaşlar? Eşit kollu terazi ile ölçülür. Deniz seviyesinden yükseğe çıkıldıkça nokta nokta azalır. Ne azalır arkadaşlar? Çekim kuvveti. Üçüncü soruya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu soruda bir grafiğimiz var. Şimdi sorusuna geçelim. Yanda verilen sütun grafiğinde bir dinamometreye ayrı ayrı A, B ve C cisimlerin dinamometrede meydana getirdikleri uzama miktarları gösterilmiştir diyor. Buna göre arkadaşlar A cisminin dinamometreye uyguladığı kuvvet en fazladır. Doğru. C cisminin dinamometreye uyguladığı kuvvet B cisminin uyguladığı kuvvetten daha azdır. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki A büyüktür C büyüktür B şeklinde sıralanır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Bunun cevabı C oluyor. Şimdi sıra 5. soruda arkadaşlar. Aşağıda verilen bilgilerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazın. Bir gezegenin kütlesi arttıkça uyguladığı çekim kuvveti de artar. Doğru.
Kütle çekim kuvveti yalnızca dünyadan oluşan bir kuvvettir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Dünyadaki kütlesi 50 kilogram olan bir cismin aydaki kütlesi de 50 kilogramdır. Doğru. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça ağırlık azalır. Bu da doğru. Yukarı çıktıkça çünkü ağırlığımız azalır. Merkür gezegenindeki kütlemiz dünyadaki kütlemizden daha büyüktür. Yanlış arkadaşlar, çünkü kütlesi daha azdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça